Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Brody var. ADC rolü açıktaydı. Brody'yi tercih ettim. Diğer ADC'lerin birçoğunu yakın zamanda oynadım. Pikleri güzel. Taşlaştır. Kufra. Ya şu ses kaldırılma olayından sonra biraz kufralar sıkıntı yaratıyor. Misillemesi var. Çok üstüne gitmeyeceğim. Tabii ki vuracağım da. Vurmadan da olmaz. Şimdi 7 deniz alabilirim ilk item. 7 deniz çok alan var bu şampiyona. Birazdan onu döveriz. Aleyküm selam kardeşim. Ve aleyküm selam. 7 deniz alanı çok gördüm. Ne alıyor? Zırh botu alıyor. Tamam.
Enemy has been slain.
Üzerine atlayıp oradan Q şey yapacaktım da yaklaşıp Q atacaktım da zırh botu alalım, zaten bize hasar çıkartamaz. Şu selamı da yazarak da alalım tekrardan. Aleyküm selam. Oyun odağımı kaybetmek istemiyorum. O yüzden chat'e çok bakmak istemiyorum. Son zamanlarda şunu fark ettim. Videolarımın birçoğunda chat'e çok odaklanıyorum. İşte item anlatmaya çok odaklanıyorum. Bir şeye odaklanıyorum. Oyun performansımı düşürüyor bu benim. Oyuna odaklanmak istiyorum. Ses kasma olayı da düştüğü için, yani ses kasma olayı kapatıldığı için artık ses kasarak oynamıyoruz. Haritayı çok iyi takip etmek lazım. 7 deniz alacağım dediğim gibi hem slow etkisi hem de o patlayıcı anlık hasarı bayağı işimize yarar. Her Q vurmamızda patlarsa çok işimizi görür. Buraya geliyor olabilirler mi? Olabilirler abi. Louis'yi gördüm. Kufra tek başına gelse de bir şey yapamaz. Sanırım buradaydı. Tigreal'in var mı bir hareketin? Nerede hareket orada bereket hareketi yapar mısın be? Ben bir işaret koydum ona. Bir stun da koydum babacım. Abi benimkiler gitti. Ulan geldiniz gittiniz buradasınız sanıyorum hala. Neyse. Freya'da iki tane kilcik var. Kaplumbağa da aldılar. Aslında lane dondurup onu açılırsa dövebilirim ama ben lane dondurduğumda 50 tane gank yiyorum arkadaşlar. O yüzden dondurmayacağım. Lane dondurma olayını yapmayacağım. Louis falan da var. Direkt hızlı bir şekilde gelebilirler gank'e. O yüzden lane dondurma olayını yapmayacağım. Sebebi bu. Aşırı gank yiyorum. Şurayı da hemen hızlıca itelim. Koşacağım kendi kuleme. Onun ultisinin olduğunu unuttum. Bak biraz hata ettik. Burayı ittik aslında. Burayı kıtlayabilirdim ben de ama biraz hata ettik.
Hatayı nerede ettik? O kuleye vuracaktık abi. O kuleye vurmadık, hata ettik birazcık. Neyse, farmımız hemen hemen aynı. O kuleye vurmam gerekiyordu ittiğimde. Eşyasını bitirdiği zaman bize sıkıntı yaratabilir ama eşya bitirmeden çok bir sorun teşkil etmiyor. Şimdi görüşüm yok. Tamam, gördüm onu. Khufra yine yöneldi değil mi buralara? Aynen. Burada şu iyileştir de basalım, manamız olsun. Bu zıplayacak arkadaşlar. Benden size söylemesi. Tigreal yap şovunu babacım. Fisken var mı? Yok. Yap şovunu kral. Yapıştır buna. Hop bozdum bir de. Hop ulti bir de. Zınk. Öyle bir giriş yok kardeş. Önümde titanlar var benim. Önümde titanlar var. Öyle bir giriş yok. Hemen itelim koridoru. Önümde Tigreal'le şey varken, Fredrin varken öyle bir giriş yok yani gerçekten. Bu arkadaş oynayacak mı? Tavşan yedi. Hadi yapıştır şuna. Ah. Ne yapıyorsun lan Tigreal? Heyecanlandı herhalde. Tigi tuttun. Oha, çok başarılı isim. Oha, gerçekten çok iyi isim yapmış. Şimdi buradan şöyle bir
Killing spree.
hop, ikinize birden zangur zungur.
Slain an enemy.
Kankam öldün. Süper. Bir ona bir buna. Bir ona bir buna. İkisine de işaret bıraktım. İşaretiniz ne kadar çok stekli olursa... Lan sen nereden çıktın? Fiske attırmadı bir de. İkili combo yaptılar. Aşağıdan yukarıya gank gelmiş Freya ile ya. Sapık. Asit. Seni deleceğim Asit. Asitinle deleceğim seni Asit. Aşağıdan yukarıya gank gelmiş ya. Gerçekten inanılmaz. Neyse, ne diyorduk? İşaret diyorduk arkadaşlar. Yükünüz ne kadar, yani işaretiniz ne kadar çok olursa 4'e kadar birikebiliyor. O kadar çok hasar vurursunuz. Kırılgan bir şampiyona 3 yük, 2 yük bazen tek atabiliyorsunuz. 3 yük tek atarsın da 2 yük yani şampiyonuna göre değişebilir. Arkasında biri var sanki. Şimdi bize bir tane zırh delme vaki ver. Ucuz itemlara yönelmek istiyorum. Umutsuzluk da alacağım. Aslında umutsuzluğu aradan çıkarsam çok iyi olur. Şöyle yapalım abi. Umutsuzluk çıkartalım aradan biz. Zırh delme değil de umutsuzluk çıksın. Buraya yöneldiler, gördüm. Kimi ile Claude yöneldi. Şurada bekleyecektim Claude'u ama Kimi de var buralarda. Gerek yok.
Dur bakalım. Farmım çok çok iyi. Bir daha düşmek istemiyorum. Sağdan soldan gelebilecek rotasyonlarla. Oo. Arkaya gelirsek gölgesindeyim abi. Hop öldü.
Initiate retreat.
Güzel. Bir yük yetti zaten, canı azdı.
Missing.
Siz yine de bir yükle ulti atmayın arkadaşlar. Bir de ben stunlayayım. Hop stun manyağı kardeşim. Manyak olursun. Manyak olursun efendim. Hop. Ona bir flash atarım ama bu ne slow? Bu ne slow efendim? Kime beyefendi? Bu nasıl bir slow? Wow. Lan minyon vurma. Minyon vurma. Ulti multi atacak şimdi.
Kill.
Kaç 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 kaç. Fiske atıp W yapacaktım. Bir tane de ulti konduracaktım tepesine ama. Aşırı slow'la da değneği bitirme işi.
Team destroyed a turret.
Üst taraf kızışıyor. Vallahi fightlar üst tarafta dönüyor. Bir kaplumbağa kıtlasak mı? Alt taraf da gelmiş üst tarafa. Oo kızıştı iyice. Ben buradan mid kıtlarım ya da kaplumbağa kıtlayabiliriz bizim tankla. Tankla diyorum Fredrin'le. Sen kaplumbağaya gir, ben mid kule kıtlayayım abi. Bence güzel takas olur. Oh üstte de onlar kızışmış. Oh mid kule. Oh akıyor bu akşam maşallah. Free kule. Saldır geldim oraya. Saldır geldim oraya. Yandan geldim karambole gireceğim. Yandan geldim karambole gireceğim.
Initiate retreat.
Bir yüküm vardı denedim. Diğer yükleri yetiştiremedik ama denemiş olduk olsun.
Initiate retreat.
Şimdi ben bir tane doğa rüzgarı kullansam bu maç iyi olabilir. Claude bize sürekli ulti atabilir. Eşyaları bitik. O yüzden bir doğa rüzgarı alalım. Bu şampiyona ne kadar çok tank kasarsanız o kadar çok hasarını ekstra düşürüyor. Yani çok tanki kasmamanız lazım Brody'ye. Eskiden tank kasıyordunuz. Yine de köpek gibi hasar atıyordu. O özelliğini düşürmek adına ne kadar çok tank kasarsan hasarın ekstra o kadar düşüyor. Öyle bir olayı var yani. Önerilen build'lerde zaten çok tankiye build'ler olmaz. Benim build'ler eskiden kalmış da yeni build'lerde full AD gidenler bile var. Bir tane böyle tanki eşya alıyorlar. Gerisini full AD kasıyorlar. Bir de doğa rüzgarı işte. Nedenini açıklamış olayım yani bilmeyen arkadaşlar. Çok tanki kasmamanız gerekiyor buna.
Double kill.
Geldim oraya, geldim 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 geldim. Kardeş bıraksana o arkadaşı. Hop zın.
Killing spree.
O ölür mü? Flash atsam mı? Gerek yok bence flash'a ya. Kardeş bir bırak da. Ana fiske atıyor bir de bana. Baba baba baba. Kardeş al asiti kafana. Asit kardeşim benim. Önce selam veriyorsun sonra bizi haşlıyorsun ya. İlginç yerlerden çıkıyor yani, böyle ilginç yerlere pusuyor. Elindeki de Freya. Yapıştı mı bırak bu da.
Güzel. Şimdi önümde durursam burayı açarım. Ya da buraya gelen olur mu? Kankam biraz yaklaşırsan seni kesmek isterim müsaitsen. Biraz yaklaşırsan evet. Evet evet, biraz da biraz da biraz da biraz da biraz da biraz da biraz da. Alt tarafta orman var. Bence buradan geçersin kanka. Geçmiyor musun kanka? Anladım kanka. Ben bir tane daha aslında büyü savunması olsun diye büyülü kılıç alabilirim. Athena almayacağım çünkü. Hop zınk. Athena aldığınız zaman tanki eşyaya giriyor ya. O yüzden hasarım düşecek.
Launch attack!
Athena yerine büyülü kılıç tercih edelim. Büyü savunması daha düşük olur ama. Kankam ne yaptın lan?
Ally has been slain. Launch attack!
Tigreal'i çok güzel bozdular. Sonradan topladı da arkada da Claude girmişti bize. Yapacak bir şey yok.
Legendary! Your team destroyed a turret.
Güzel. Oo, kimi de vuruyor. Sağlam vuruyor hem de.
We're ahead in gold. Defend the turret.
Farmım çok çok iyi ama sadece slow'ları ve stun'ları fazla.
Retreat.
Riske atmayacağım. Geri çıkalım abi. Lord mu alıyorsun kankam? Son öpücük benden gelsin.
Ally has slain Lord.
Güzel bir Tigreal flash'ı gelir mi? Bir dakikası var gerçi flash'ına. Yetişmeyecek.
Gather for team fight. Do not solo.
Gitmek istemiyorum oraya ama. Altına da ihtiyacım var. Şu büyülü kılıcı geliştirmem lazım.
喜びに変換することができる。
Oo, aşağısı kızıştı. Go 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 go. Yakalarız onları. Yakalarız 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 yakalarız. Arkaya gelecek Claude. Hop. Selamun aleyküm. Direkt stack yükleyemeden attım ama. Güzel ama Claude kaçmasa iyiydi ya. Claude öyle görünce fiskelemek istedim.
Initiate retreat. You destroyed a turret.
Büyülü kılıç da bitti. Süper. Şimdi bana bir tane de zırt delme tarzı bir şey ver bakalım. Aslında zırt delme değil de avcı darbesi ver. Buradan hız kazanırız. Daha çok işimize yarar.
Initiate retreat.
Oyunu soğutacak pikleri var. Kimi, Louis, Claude, Tigreal'den hamle lazım. Tigi tuttun. Onlara bir Tigi tuttursana kankam. Fisken de var gözüküyor ama. Dur bakalım.
Initiate retreat.
のものへと変わる。
Satabiliriz. Kötü bir oyun dönerse. Niye bu kadar tanklaşmış? Eşyası da yok aslında. Gerçi vuramadık be. Şov yapacak. Yap şovunu kral. Kralı yine bozdular kralı. Kralı yine bozdular. Tigi tutturdular krala. Güzel. Kufralarını açladım. Vallahi Tige yine Tigi tutturdular. Güzel bozuyorlar ikidir. Taşlaştır artı alev atışıyla işi de zor. Vallahi işi zor arkadaşlar. Şu komboya bozulmama şansı yok zaten. Şu spellere bozulmama şansı yok. Lord beklememiz lazım.
いずれ解き明かされるだろ
Lord bekleyeceğiz. Freyacık itiyor lane'i ama base attı. Yetişemeyiz ona. Şu çimene gitti çünkü. Burada biri yoksa red'i almak isterim. Şuradan bir red buff çalarsak güzel olur. Lord geliyor. Hata yapmamamız lazım. Tek bir hata maçı sıkıntıya sokar. Aşağıda fight dönüyor da Tigreal çık kanka, ben iteyim oraya çık. Şöyle ultiyi de atayım, geliyor zaten. Go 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 go. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Saldır. Manam yeter mi acaba güzel bir fight'a? Yetmeyebilir. Aha yine Tigreal'e Tigi tutturuyorlar.
限界を打ち破る。
Devam et. Devam et. Geldim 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 geldim. Devam et. Güzel. Şunu haşlayalım. Verdim ultisini de. Güzel. Arkada Louis var. Onu da haşlıyorlar. Fightlamaya gerek yok. Freya çıkabilir sağdan soldan bir çimenden. Bekliyorum onu ama doğa rüzgarım var. İki kişi eksikler ya. Direkt Lord'u sürersek biter. O yüzden ittim koridoru. Eşit değil koridorlar ama direkt bitirebiliriz. Tigreal'de flash var mı? Geliyor. Saldır babacım. Seni bozacak iki şampiyon da öyle. At flash'ını, yap şovunu. Tigi tuttur onlara. Tigi tuttur. Tigi tuttur onlara. Onlara Tigi tutturacaksın. Hadi. Hadi kral tuttur Diki. Aa yetişmedi. Fiske atsaydım keşke. Menzilimin dışına çıktı. Fiske atsaydım her türlü ölüyordu da.
に変換することができる。
Keşke o fiskeyi atsaydım ya Claude'a. Gerçekten garanti ölmüştü. Ben ölür diye düşündüm de menzilimin dışına çıktığı hesabımda yoktu. Neyse bir tane kuleleri kaldı. O da düşecek gibi. Düştü mü düşmedi. Full build'im tuttuğumu yok ederim. Doğa rüzgarım da dönüyor. Tigreal. Flash'ın var ama Louis falan varken yapma o hareketi kral.
Bunların defansları da defans ya. Harbiden defansları da defans yani. Aldır.
は高貴な生き
Kankam yanında kimse yok ya. Şu kimi tutsana ya. Keselim onu. Öldü o. Güzel. 7 Q'mu da zaten. Kanka sen değişik bir modelsin ya. Asit. İsim fokusu yapma kanka. İsim fokusu yapma. Kesemiyorsun işte, yapma.
限界を打ち破る。
Güzel. Kankam selam veriyorsun. Üzerimden inmiyorsun. Yani fiskeni sürekli bana kullanıyorsun. Önünde adam var, hala bana fiske atıyorsun. Garip bir modelsin Freya kardeşim. 3 tür fiske atıyorsun yani. Güzel eğlencemizdeyiz, oyunumuzdayız ama yani yanlış yapıyorsun. Önündeki adamı vursan belki keseceksin. Doğa rüzgarım var, flash'ım var. Bana niye fokusluyorsun? Güzel oyundu. Takımın eline koluna sağlık. 11-1-4 oynamışız. Eğlenceli bir oyundu. Yani Brody güzel bir şampiyon. Dediğim gibi full AD kasınca hasar zaten aşikar. %27 62K'da hasarımız var. Gayet kafi. Böyleydi arkadaşlar. Yerine göre alıp oynamanızı tavsiye edebilirim. Güçlü bir şampiyon. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sevildiğinizde asla unutmuyorsunuz. Öpüldünüz. Bay bay güzel insan.